Dık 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 dık. Ay bu alarm de nasıl bir alarm, değiştiriyorum sonra eski haline dönüyor. Neyse kapatayım şöyle alarmı. Tamamdır. Oh, bugün yolculuğa çıkacağım. Neyse kahvaltımı yapayım. Şöyle. Kahvaltımı hazırlayayım güzelce. Şöyle. Tamamdır. Şöyle koyayım. Tamam da yiyebilirim. Nam nam nam. Çok güzel olmuş kendime. Elime sağlık ki diyorum. O zaman şimdi banyo, ay, tuvalete gideyim. Yüzümü yıkayayım. Şöyle faşur faşur. Şöyle. Şöyle faşur faşur, tamamdır. Şimdi kurulayım ellerimi. Tamamdır. Şöyle kurabiye de alayım. Nam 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 nam. Çok güzelmiş. Tabletimi alayım da tablet oynayayım. Sonra balığımı besleyip dışarı çıkayım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi oturma vaktim geldi. Tabletimi de alayım ya da telefonumu alayım artık. Telefonum da şurada. Karıştırmam malzemeler çok dağınık. Neyse gelince toplarım. Zaten annem yok. Bol bol eğlenebilirim. Şöyle. Şöyle. 10 saat sonra. Yes be, yarışma kazandım. Aa, saate bakayım. Saat 10'a 1 var. Ya geç kalacağım. Balığımı besleyeyim. Geç kalacağım ne alaka? Şimdi akşam falan olur. Oo, daha çok akşam var. Ama hızlı geçer gün. Şöyle. Tamamdır, balığıma dökeyim. Şöyle. Tamamdır. Şimdi üstüme giyinme vakti geldi. Şöyle. Hoppa, giyindim. Şöyle.
Artık gitme vaktim geldi. La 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 la. Ay çıkamadım. Şöyle hop. Anahtarımı da aldım mı? Tamamdır, kapıyı kilitleyeyim şimdi. Hop. Tamamdır, gezebilirim. Tam gezecekken araba çarpar. Aa! Aa! 5 saat sonra bir adam gelir ve ona iyi misin diye sorar. Şuradan gideyim. Oh. Orada bir şey mi gördüm? Orada niye bir tane kadın yatıyor? Eğer ona bir şey olmuşsa ne yapacağım şimdi? Neyse bir yanına gidip söyleyeyim iyi misin diye. Hay kadın, iyi misin? <gasps> Kadının kıyafetleri yırtık mırtık ne mi? Ve kanlar akıyor. Olamaz, olamaz. Onu doktora götüreceğim. Koş, doktora götürmem lazım onu. Koş söyle. Ne kadar da ağırmış. Kısa yoldan gittim. Aa, aa, ay. Neyse. Düşüyordum az kalsın. Ayağıma bir şey takıldı galiba. Ne yapacağım şöyle. Taşıyayım onu. Diğer hastaneye götürmem lazım. Olamaz. Olamaz. Çok kötü. Çok kötü. Benim başıma gelse bile ben bile duramam. Nasıl oldu? Nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Düşünemiyorum. Nasıl oldu? Burası değil. Ay burada şeyler var neyse. Artık bu tarafa koyma vakti geldi. İnşallah iyidir. Tamamdır, koydum. Şimdi odadan çıkayım da onu ameliyata alsınlar. Ay çok korkuyorum. Neyse. Şuradan telefona bakayım. Ve kız iyileşir. Ah ne oldu ya? Ne oldu bana? Ay ay burası da neresi? Burası da... Oh, kıyafetlerim yırtık mırtık olamaz. Aa, bir şey hatırlıyorum. Olamaz. Bu gerçek olamazsın. Olamaz. Her yerim kan içinde. Olamaz. Olamaz. Aa, ne Ne oluyor? Kanlar gitmeye başladı. Aa, bu kesin bir şey, katil bir olmalı. Hayır, bu bir gerçek. O zaman niye ben kendime dokunabiliyorum? O zaman bu rüyadan niye uyanamıyorum? Bu gerçek. Bu gerçek olamaz. Bunun olması imkansız ama. Bunun olması imkansız. Aa, galiba yolda bana araba çarptı. Hayır olmaz. En sevdiğim kıyafetlerim gitti. Gidip kendime kıyafetçiden kıyafet almam lazım. Ya da evime gidip kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Kaç. Olamaz. Hey kadın dur. Aa, olamaz. Hayır olamaz. Of ya, bir bekle bir dinle. Galiba benden korktu. Ya bir dur, bir sor. Bu ne biçim bir şey? Neyse, onu bir yolda bulmam gerek. Artık gideyim. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Ay başıma gelenler. Başıma gelenler. Ne oluyor? Ne oluyor? Gitmem lazım. Ne oluyor? Ne oluyor? Gitmem lazım. Aa, kısa yoldan. Ah. Aa, başım. Başım, başım bir şey oluyor. Aa, eve gidip dinlenmem lazım. Aa, adam. Adam gelmedi. Aa, adamı gördüm. Gitmem lazım. Aa. Kapıyı kapatmam lazım. Artık giremez. Üst kata çıkıp üstümü değiştireyim. Şuradan kışlık giyineyim de üşümeyeyim. Tamamdır. Bu tamamdır. Tam oldu. Sesimin tonumu nasıl değiştireceğim? Bu beni tanır ama. Aha da. Olamaz. Dur. Dur. Olamaz. Olamaz. Hayır. Gitmeden önce gitmem lazım. Girilmiyor. Girilmiyor. Aç aç. Girilmiyor. Kapıyı kilitlemiş camdan. Aç kapıyı. Aç. Bak camı kırarım. Camı kırarım. Balta bulmam lazım. Balta. Balta. 2 dakika şuradakinin arabasını aldım vallahi. Orada ben bir tane balta saklamıştım. Çabuk o tarafa gideyim gizlice. Ay ay tilki tilki. Tilki var. En nefret ettim. Ay benim üstüme doğru geliyor. Kaç.
Şu tarafa bir yere saklamıştım. <gasps> Buldum, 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 buldum. Buldum. Koş. Kaçamazsın benden, anladın mı? Benim anladığım şey anlayacaksın. Anlamadıysan artık bize ne? Ya. Üst katındaki camına bakın, kesin üst kata çıkmıştır. Aha da orada. Hayır, aşağı kata indi. Yok, çıkıyor, çıkıyor. Ya. Yanlış kişiye vurdum. Olamaz. Eşyasını vurdum galiba. Kaçmam gerek. O zaman ben de artık evime gideyim. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey. Ay ne güzel bir yermiş. Neyse boş ver. Neyse gider ve kız korkarak evin dışına bakar. Gitti camım. Camımı ne yaptın? Camımı ne yaptın? Seni polise şikayet edeceğim. Ya da şikayet etmeyeyim şimdi, anlatır her şeyi neyse. Aa! Neyse cam almam lazım. Cam. Cam. Şurada camlar var, onu alayım. Tamamdır. Artık gidebilirim evime. Işınlanayım. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel. Evime gireyim. Artık çok güzel bir şeyim var. Arkadan birisi gelir ve onu bayıltır. Aa, bayılır. Bir tane eve kilitlenir. Bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Ah, olamaz. Ne oldu? Ne oldu az önce bana? Ne oldu? Olamaz. Bu kesin birisinin işi. Bana bir işkence yapmaya çalışıyor. Olamaz. Belimi bile bağlamış. Çantamdan bir şey olmamaz. Mum. Mum olmayı ısıtı. Şöyle çıkartayım şunları da. Tamam da nereden çıkacağım? Aha da bak buraya koymamışlar. Ne kadar da şeyler. Buraya uyumam için bir tane yatak koymuşlar. Ben buradan kaçarım yani. Aa, olamaz. Yardım edin. Uçak vardı bende bir tane. Bir tane kişinin uçağını kaçırmıştım. Neyse. <laughs> Susadım, çok susadım. Bak geçemeyeyim bile. Geçemeyeyim diye kapıyı kapadım işte. Aa!
Bu küçücük odada nasıl kalayım ben şimdi? Bir de baksana halıya pisletmişler. Kesin bu bir tane bir şeydir. Ya bir sığır ya da bir canavar. İkisinden bir. Akşam oluyor. Neyse artık kaçmam lazım. Şöyle eğileyim, öyle kaçayım. Ah, eğileyim. Şöyle açmam lazım. Kaçabiliyorum. İtti. Ay nereye kadar ittirdim ya. Suyumu da içeyim. Tamamdır, artık gitme vaktim geldi. Ah, orada saklan. Şu tarafa saklanayım. Gidiyor yukarı. Yukarı gidiyor, sessiz olalım. Tamamdır. Aa, beni gördü. Beni gördü galiba. Koş koş koş. Arka tarafa giymem lazım. Arka tarafa giymem lazım. Kaçmam lazım. Dünya. Aa, gördü. Işınlandım evime gel. Işınlandım. Olamaz. Bu aynı ev. Ne oluyor? Son kez ışınlanıyorum. Işınlanıyorum. Işınlandım. Işınlandım. Kendi evime. Kendi evime kavuştum. Kendi evime. Kendi evime. Kendi evime kavuştum. Çok mutluyum. Burada piyanom var. Piyanomu çalayım. Şarkıyı başla. Do, mi, sol, do, la, sol, fa, mi, do, mi, sol, re, do, la. Neyse ben yapayım. Do, re, mi, fa, sol, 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 la, si, do, do, fa, re, mi, do, la, si, mi, fa, sol, si, do, re, re, do. Tamamlar. Artık yemek vaktim geldi akşam yemeği. Oturayım şöyle. Nom nom nom. Çok lezzetli olmuş kurabiyeden. Yine alayım. Şöyle nam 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 nam.
Şöyle dansımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. O sırada kar fırtınası çıkmış. Sizinle birlikte kar fırtınasını arayalım. Siz de bulamayınca benden görmüş olursunuz. Şöyle arkadaşlar, ben böyle bir bölüm yapmak istedim. Çünkü her gün böyle yatıp kalkıyorum. Sonra bir yere gidiyorum, okula gidiyorum. Bugün de canavar böyle kaçırılmış gibi olsun istedim. Neyse. Bulalım. Şöyle. Bobby Chintu değil. Become bam bam like it. A yeah yeah. Şu taraflarda falan o. Galiba şurada PK XD'nin yazısının arkasında galiba bir şey görüyorum gibi geliyor bana. Bobby Chintu yok. Bir şey yok. Neyse biz arabamızı çıkartalım, öyle arayalım. Bulanlar yazabilir mi? Ben videoda olduğum için fark etmedim arkadaşlar. Videoda olduğum için. Ah, ah! Fırladım resmen ben o tarafa doğru. Fırlamasaydım çok iyi olacaktı. Ve bir anda da ödüm <laughs> patladı, ne biçim bir şey. Yok. Şu tarafa bakmadık. Bobby the mama's deep, become bam bam like it. Yeah, yeah, yeah. Bobby the mama's become the mama's. Bu ne arkadaşlar, çok uzak. Keşke direkt atlamasaydım. Uy. İşte olabilir mi? Bu ne? Bu ne arkadaş? Yarım saattir arıyoruz resmen. Neyse biz ışınlanalım. Bakmadığımız yer yok. Yani şurada hastanenin kenarında olabilir. Çünkü bazen hastanenin yanında görüyorum.
Yok, evet yok. Şöyle bir şey yok. O zaman da tepeden de baksak şey gözükmez. Beyaz olduğu için. Yeti bizi görünce niye kaçıyor onu bilmiyorum. Galiba Yeti bizden nefret ediyor. İnsanlar sevmiyor galiba. Robotun arkasında olması imkansız yani. Ya arkadaş. Aa, yine aynı yere gitmiş olabilir. Oradan ışınlanıyor.
Ödevler bitti mi?
Bitmedi anne ödevler.
Bitir ödevlerini.
Tamam.
Yarın sabah banyoya gireceksin. Bana aynı işkenceyi yaparsan seni döverim.
Neyse arkadaşlar.
Yok pazartesiye kalsın. Yok şöyledir.
Anne. Neyse, boş ver. Ya bu ne ya? Çok bulamadık. Neyse ben uçağımı çıkartacağım artık. Hangisini çıkartsam onu da karar veremedim. Bak şu taraflarda falan. Olabilir yani. Yani bulalım.
Sen video mu çekiyorsun?
Şimdi arkadaşlar bulduk. Şurada yarım saattir arıyorum.
Buydu. Diğeri var ya, bir daha var, sabahları çıkıyor. Oraya bir kız hareketleri tuhaf. Ben de çok şükür. <laughs>
Saklanmış hiç burada görmedim ben çünkü bunu. O yüzden o taraflara falan bakmadım yani. Olma. Hay hay hay. Çıktık sonra gittik. Şimdi arkadaşlar fotoğrafı buldunuz ya. Fotoğrafı yayınlamanız gerek yok. Fotoğrafı bulduğunuz anda onlara resim çekinip silin. Sonra böyle yapınca verilmiyor. Şurada mesaj tonu var ya, o tarafa basınca veriliyor. Yani bunu bilmeyenler için söyledim. Belki bilmiyorsunuzdur yani aralarınızda yeni başlayan birisi vardı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir tane daha video geliyor. Hoşçakalın.